Allah'ım, bu videomu izleyen bütün Müslüman kardeşlerimin ne dileği, ne duası varsa en güzel, en hayırlı bir şekilde onu ona nasip eyle. Ya Rabbi, onu darda koyma, onu zorda koyma, onu karanlıkta bırakma. Gönlündekini hayırla yaşamayı nasip eyle. Kalbine hüzün düşmesin, gönlün dert görmesin, ruhuna sıkıntı uğramasın, yoluna engel çıkmasın. Yarınların dünlerinden hayırlı, kısmetin geçmişinden bereketli, nasibin umduğundan hayırlı olsun.
Acı günümüzde sabırdan, tatlı günümüzde şükürden ayırma. Her halimizde bizi rahmetinle sarıp sarmala, mağfiretinle bağışla. Kimseyi çaresiz, ümitsiz, yardımsız bırakma.